Varsa somut sorularınız, somut sorular üzerine.
Kafkasya'da yeni bir Yahudi devleti kurma ihtimali var mı?
Evet.
Çok toprak alındığı Makedonya ile beraber Kırım bölgesinde de.
Şimdi efendim, yani burada bizi dinleyenler bana kızmasınlar. Biliyorsunuz ben aykırı kaynakları da okuyan ama diğer yayınlarda takip eden bir bilim adamıyım. O okuduklarımızı düşünmek, düşündüklerimizden sonuç çıkarmak.
Ama analiz kabiliyeti çok yüksek olan bir bilim adamısınız hocam.
Bravo. Sağ olun, teşekkür ederim.
Var olun yani.
Bu konuda 32 tane kitap yayınladım Fehmi Bey ve bunlarda olabildiğince sağduyulu davranarak tarihten gelen o etnik kavgayı, dini kavgayı, devletler arası, emperyalist güçler arasındaki kavgayı görerek hareket ettik ve bunları olabildiğince dengeli bir şekilde kamuoyuna yansıtmaya çalıştık. Şimdi evet, geçmişten gelen süreç içerisinde özellikle Yahudi devleti olarak bugün İsrail varken neden Kırım'daki olaylar yaşandı? Neden Ukrayna'ya sıçradı? Ben bunun cevabını ararken, jeopolitik bilimiyle ilgili bir bilim adamı olarak ararken şunu gördüm. Yani şimdi tabii İsrail iki defa yıkılmış, üçüncü defa kuruluyor, üçüncü defa da yıkılabilir. Yıkıldığı zaman 8-10 milyon Yahudinin yaşadığı bir İsrail devleti Orta Doğu'da yaşayamıyorsa nereye gidecek bunlar? Alternatif İsrail bulmaları gerekir. İşte burada bir numaralı ülke Kırım'dır. Bir numaralı ülke Kırım'dır arkadaşlar.
Çok tarih. Çok tarihi bir tespit hocam.
Bunu söyleyeyim. O nedenle Putin gidip orayı işgal etmiştir. Çünkü Kırım, efendim şimdi
Alanı hazırladı.